Merhaba, Yeni Evli kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte muhteşem bir elmalı yaş kek yapacağız. Diğer keklerden farklı şöyle ıslak ve nemli bir dokusunun olması ve üst görünümü muhteşem. Yani sanki bir yaş pasta görünümünde. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. Şöyle bir çay bardağı toz şekerimizi. Ben bunu bayağı önceden koymuştum. Yapışmış bardağa. Şöyle alayım. Evet. Bir çay bardağı ayçiçek yağımız. Bakın diğer keklerden yapımının farklı olduğunu zaten başlangıç aşamasında da görebilirsiniz. Yani şeker ve yumurtayı çırparak başlamıyoruz. Şu elmayı da şöyle alayım. Ve bir çay bardağı çırpılmış yoğurt. Şimdi öncelikle hepsi birer çay bardağı olmak üzere yoğurdu, toz şekeri ve ayçiçek yağını güzelce homojen bir şekilde tam bir krema kıvamına gelinceye kadar mikserde çırpacağız. Siz isterseniz el çırpıcısı da kullanabilirsiniz. Evet, çırpmaya başlıyoruz. Evet, bakın şöyle güzelce homojen bir krema kıvamına gelinceye kadar şöyle çırptık. Şimdi bu karışımımızdan, bu sosumuzdan bir çay bardağını şöyle kenara ayırıyoruz. Yani normalde 3 çay bardağı ölçüsünden oluşuyor bu karışımımız. 3'te birini şöyle kenara ayıracağız. Daha sonra bu kekimizin yaş sosunu oluşturacak ve muhteşem olacak. Evet, şöyle bir çay bardağı sosumuzu kenara ayırıyoruz. Şimdi kalan sosumuzun içine 2 adet sarısı ve beyazıyla yumurtamızı ilave edip yine güzelce rengi açılıncaya kadar, hafif boza kıvamına gelinceye kadar normal kek yapımında olduğu gibi çırpıyoruz. Evet, yumurtalarımızı da krema ile birlikte iyice çırptık. Şimdi içine kuru malzemelerimizi ilave edeceğiz. Daha önce elekten geçirmiş olduğumuz 2 çay bardağı unumuz, 1 paket şekerli vanilin ve sadece yarım paket hamur kabartma tozunu şöyle ilave ediyoruz. Niye hamur kabartma tozu hani tam bir paket değil de yarım paket diye sorabilirsiniz. Şimdi birazdan kek harcımızı kabımıza aldığımızda da açıklayacağım ama bu kekin böyle çok aşırı puf puf kabarık olmasını istemiyoruz biz. Üzerine sosunu da dökeceğiz ya, çok kabarık olduğu zaman kekin alt katmanları sosu çok iyi çekmiyor. Üst kısmı ıslak, alt kısmı kuru oluyor. Öyle olmasını istemiyoruz. Biraz daha böyle yaş kek formunda, aşırı kabarık olmayan, böyle biraz gövdeli tok bir kek istiyoruz. Bir de dikkat ettiyseniz ölçülerimiz zaten su bardağı değil çay bardağı. O yüzden yarım paket kabartma tozu yeterli gelecektir. Neden birer su bardağı değil de çay bardağı şeklinde seçtiğimizi de kalıbımızın ölçülerinde açıklarken bahsedeceğim.
Kalıbımızın ölçüleri 24 santim çapında yuvarlak kelepçeli bir kalıp. Siz daha büyük bir kalıp tercih ederseniz bu çay bardağı olarak verdiğimiz ölçüleri bir su bardağına çıkarıp 2 yumurtayı da 3 yumurta yapabilirsiniz. Şimdi katı malzemeleri de ilave ettik. Şöyle çok kabaca birkaç saniye çırpacağız. Evet, bakın size şimdi kek harcımızın dokusunu göstereceğim. Normal keklerden bir tık daha katı olacak. Şöyle şu formda. Şimdi kek harcımızı 24 santim çapındaki kelepçeli kalıbımıza döküyorum. Daha önce de belirttiğim gibi siz farklı kalıplar da kullanabilirsiniz. Ama ona göre ölçüleri arttırmayı unutmayın. Bu kalıpta bu ölçülerde bir kalıpta daha fazla arttırdığınız zaman miktarı çok aşırı kabarıyor ve kenarları yanıyor. Şimdi şöyle kek harcımızı hiç ziyan etmeden bir spatula yardımıyla şöyle döküyoruz. Ve daha sonra zemine eşit bir şekilde şöyle yayıyoruz. Evet, şimdi asıl kekimizi muhteşem kılacak kısma geçiyoruz. Daha öncesinde şöyle ince ince dilimlemiş olduğumuz elma dilimlerini siz herhangi bir şekli verebilirsiniz. Ben şöyle spiral şekline dizmeyi seviyorum. Bu dilimleri şöyle hafif yarı yarıya batırıp şöyle birbirine yaslanacak şekilde diziyoruz. Şimdi bu elma dilimlerini öncesinden dilimleyin. Kek harcınızı yapmaya başlamadan önce. Ve birazcık üzerine limon suyu dökün ki kararmasın. Bir de streç filmle kapatın kabınızı. Biz öyle yapmıştık. Elmaları dizdikten sonra üzerine bir de kuş üzümü ilave edeceğim. Bu kuş üzümlerini de bir saate yakın sıcak suda beklettik ki güzelce yumuşasınlar. Şimdi ben elmalarımı dizmeye devam ediyorum. Evet, elma dilimlerimizi dizdik. Şimdi üzerine şöyle rastgele olacak şekilde bir yemek kaşığına yakın şöyle kuş üzümümüzü serpiştiriyoruz. Daha önce de belirttiğim gibi kuş üzümlerini sıcak suda bir saat bekletmiştik yumuşaması için. Kuş üzümlerini de serptikten sonra 180 derecede önceden ısıtılmış altlı üstlü ayarda fırında maksimum 25 dakikada zaten kekimiz pişecektir. Kekimiz piştiğinde çok güzel bir görünümü oluyor. Sosunu da döktüğümüzde ayrıca daha güzel oluyor. Evet, kekimizi fırından çıkardık. Şöyle bir dakika kadar bekledik. Şimdi üzerine daha öncesinde kenara ayırmış olduğumuz sosumuzu şöyle fırça yardımıyla yayıyoruz. Sosun her yerine gelmesine dikkat edin. O yüzden fırça kullanmanız önemli. Kekimizin üzerine sosu güzelce yaydık. Şimdi çekmesini bekleyeceğiz. Birkaç saat lütfen kalıptan çıkarmayın kekinizi. Şöyle iyice içini çeksin, oda sıcaklığına gelsin. Hatta benim size tavsiyem bir gün beklemeniz. Bir gün sonra çok daha güzel kıvama oturacaktır. Biz soğuduktan sonra kalıptan çıkarıp servis kabına alacağız.